Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz, çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz başarılı oyuncularımızdan biri olan Ayça Ayşin Turan'ın yeni ve muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sevilen ve sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem ikilinin en muhteşem görüntülerinden, en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.